Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz site Betwild. Betwild, Grand altyapısında hizmet veren bahis sitelerinden biri. Daha önce Grand altyapısı ile ilgili konuşmuştuk. Bu altyapı uzun süredir piyasada olan güçlü ve oturmuş bir sistem sunuyor. Bu yüzden Betwild'de altyapısından dolayı güvenilir siteler arasında yer alıyor. Önce güvenlikten başlayalım. Betwild lisanslı bir bahis sitesi. Lisanslı olması, siteyle yaşanabilecek olası bir problemde hakkınızı arayabileceğiniz resmi bir muhatabınız olduğu anlamına geliyor. Orijinal sitede olup olmadığınızı anlamak için sayfanın en altındaki lisans bilgisini mutlaka kontrol etmenizi öneririm. Grand altyapısındaki sitelerde oldukça bilinir olduğu için sahte siteleri piyasada sıkça dolaşıyor. Google'dan, sosyal medyadan ya da rastgele reklamlardan giriş yapmanızı önermiyorum. Orijinal siteyi ayırt etmek için kullanıcı adı ve şifre alanına bilerek yanlış bilgiler girerek test yapın. Mümkünse her zaman güncel giriş linklerini kullanın. Ben her zamanki gibi videonun altına Betwild'in güncel ve güvenli giriş linkini bırakacağım. Bonus tarafına gelirsek, Betwild, Grand altyapısında alışık olduğumuz şekilde çeşitli ve cazip bonuslar sunuyor. Bonusları seven kullanıcılar için gayet tatmin edici bir yapı var. Çekim tarafında Grand'da olduğu gibi kat kuralı mevcut. Yatırımlarınızı bu yönde yapmanızı tavsiye ederim. Oyun içeriği tarafında ise Betwild oldukça zengin. Slot, casino, canlı casino ve spor bahisleriyle birlikte geniş bir oyun yelpazesi sunuyor. Birçok farklı sağlayıcıyla çalıştıkları için aradığınız her oyunu rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Özetle arkadaşlar, Betwild, Grand altyapısı, lisanslı yapısı, sahte sitelere karşı alınması gereken önlemleri ve geniş oyun yelpazesiyle gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz sitelerden biri. Videonun altına güncel giriş linkini ve Telegram adresimi bırakacağım. Aklınıza takılan bir konu olursa ya da merak ettiğiniz bir detay varsa her zaman bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şanslar.